Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bugün sizlerle birlikte sınıf arkadaşımla beraber pet takası yapacağız. Hazırsanız videomuza geçelim. Evet, ben şimdi ona istek atacağım. İlk öncelikle merhaba diyelim. Merhaba. Nasılsın? Çok iyiymiş. Sadık dost takas etmek istiyor musun? Hmm. Sadık dost takas etmek istiyor musun? Tamam, atıyoruz sadık dost isteğini. Şimdi ne versek? Hmm. Soralım hangi sadık dostu istediğini. Hangi sadık dostu istiyorsun? Efsanevi mi? Hmm. Efsanevi Şimşek Pegasus'un ve su tavşanım var. Buna karşılık ne verirsin? Bakalım. Ne veriyor? Hmm, oo. Hmm. Kabul edelim mi? Hmm. Bence edelim bakalım. Ne diyelim? Sorun değil. Sağ ol. Kabul ettik. Evet. Burada arkadaşlar bu kazandığım hayvanlardan sizlerle çekiliş yapacağım. Şimdi bir daha bakalım. Sadık dost takas etmek istiyor musun?
Edelim bakalım. Şimdi hangi sadık dostu istiyorsun?
Defalarca yanından geçti, insan bir selam verir.
<gasps> Kızıl panda. Hmm. Biz de ona yaygın bir şey verdiği için yaygın bir şeyle karşılık verelim. Panda verelim.
Boş ver, yok kendini beğenmişlik yok. Şey,
Almak ister misin diyelim.
mesafeli durmayı seviyor.
Almak ister misin?
Ne diyor ya zaten bilmiyorum. Her akşam benimle görüşmeyin. Ben bir durum olduğunda size söylerim.
Almak ister misin?
O öyle diyor diye. Hatırlamıyorum o.
<clears throat> Bakalım ne diyecek. Aa, çok teşekkür ederim.
Hani diyorsun ablalar
Çok teşekkürler.
ikinci sınıftayken okuldaki çocukların şey ders
<gasps> Bu muhteşem. Teşekkürler arkadaşlar. Gün ışığı ayıcığı veriyor. <gasps>
haber veririm, söylerim.
İnanmıyorum. Çok teşekkürler. Teşekkürler. Bu muhteşem. Kabul ediyoruz. Bakalım. İnanmıyorum arkadaşlar. Bu arada bu videoya bir K like gelirse çekiliş yapacağız. Teşekkürler.
Yok öyle diyordu. Birkaç veriyorum. Veliler öyle
Bir daha edelim bakalım. Sadık dost takas etmek ister mi? Etmek istiyor musun? Hmm, tabii ki. Yerim seni. Çok tatlı. Şimdi ne verelim? Şu anda üç tane efsanevi hayvanımız var. Hmm, ne veriyor acaba? Aa, iki ayaklı sivri baş veriyor. Biz de nadir bir şey verelim. Timsah verelim. Bakalım onaylayacak mı? Soralım. Hmm, ne diyeceğim? Bir dakika. Almak ister misin? Neredeydi? Almak ister misin? Aa, onaylamış.
şey de çıkmış ilkokulda. İnsan hakları diye bir ders de çıkmış.
Çok güzel.
Yok muydu sizde?
Çok teşekkürler. Çok tatlı.
Yok, ortaokulda değil.
Peki bir daha soralım. Sadık dost takas etmek ister etmek istiyor musun? Bu arada burası onun evi arkadaşlar. Ve bu videoya bir K like gelirse bu hayvanlarda çekiliş yapacağız. Bu arkadaşımla beraber. Şimdi hangi sadık dostu istiyorsun? <gasps> Tek boynuzlu at. Peki efsanevi nelerimiz var?
Lübnan'da, Mısır'da, onlar geri Türkiye'ye gelmiş sıra.
Hmm. Gün ışığı ayıcığını verelim.
En son Türkiye'deymiş sıra, bekliyorlar.
Almak ister misin? Almak ister misin?
Bunlar kendine yer hazırlamış.
Dur, evet diyeceğiz şimdi.
Baksana telefonlarla şeylerle ne
Evet.
Ha, yapmazlar mesela. Hedefte en son hedef.
Rica ederim. Rica. Rica ederim.
Şimdi Lübnan, Mısır, bir yer daha varmış, en son Türkiye'ymiş. Ya hiçbiri bir yerde Müslüman, gavur Müslüman hiçbir zaman ister ticaret yap, ister ne edersen et, istemez, sevmez.
Rica ederim. Bu muhteşem. Hadi bir daha sadık dost takas edelim. İki ayaklı sivri baş. Şu. Hmm.
Gerisini alırlar.
Almak ister misin? O onayladı.
Bazen konuşurken böyle telefon sesim mesela biriyle konuşurken karşı taraftaki sesim bana tekrar geri geliyor.
Tamam. Bu muhteşem. Teşekkürler. Kalp yapıyor ya, yerim.
Konuşmak gerek.
Şimdi bir poz. Hadi gel bir daha. Sadık dost takas edelim.
İyi, hava gayet güzel, güneşliydi bugün.
Sadık dost takas etmek ister istiyor musun?
Evet, öyle bir ara oldu da yanımı kuruttum geldim yere işte balkonda.
Tabii ki. Çok tatlı. Hmm, şimdi
Vallahi çok güzel
Ne verelim, ne versek, ne etsek. Em, ne verelim ya? Ay yanlışlıkla yanlışlıkla. Aa.
Bunu alacağım da onu da yapacağım.
Oo, teşekkürler. Bu muhteşem. Teşekkürler. <gasps>
Tozunu mu küflendi? Tozu mu küflendi?
Teşekkürler.
Kız şey yapsaydın ya, yattığın odaya gündüz şey
Şimdi videoyu bitiriyoruz. Gel diyelim.
Açık bıraksaydın ya.
Gel. Yeni bir videoda da daha görüşünceye dek videoya like atın, abone olun. Bunu yaparsanız çok mutlu oluruz. Hepinize bay bay.
Ben balkonun şey.